Arkadaşlar selam. Bakara suresinin yirmi sekizinci ayetinden devam ediyoruz. Keyfe tekfurune billah. Allah'ı nasıl inkar ediyorsunuz? Keyfe nasıl anlamına gelen bir soru edatı. Ee, şimdi şöyle yazalım o zaman. Allah'ı nasıl inkar ediyorsunuz? Şimdi <clears throat> ve kuntum emvaten fe ahyâkum. Bunu birlikte değerlendirmemiz gerekiyor bu ifadeyi. Yani siz ölüydünüz, o sizi diriltti. Yani siz ölüyken sizi dirilten Allah'ı nasıl inkar ediyorsunuz? O şekilde yazalım. Siz ölüyken sizi dirilten Allah'ı nasıl inkar ediyorsunuz? Şimdi şuradaki kefere yekfuru, şu sözcük aslında Arapçada nankörlük anlamında da kullanılıyor ve Kur'an-ı Kerim'de bu anlamda kullanıldığı ayetler var. Buradaki ayete siz ölüyken sizi dirilten Allah'a nasıl nankörlük ediyorsunuz şeklinde bir anlam da verilebilir. Ama e, tahmin ediyorum ki pek çok meal bunu inkar anlamına e, yormuş olabilir. Şimdi ben Sedid Kur'an mealine baktığımda e, ölüydünüz de şurası, ölüydünüz de sizi dirilttiği halde Allah'a nasıl nankörlük edersiniz şeklinde ben bunu çevirmişim Sedid Kur'an mealinde. Evet, burada biz e, inkar anlamı üzerinden ilerleyelim. E, gerekirse revize ederiz. Evet, devam ediyorum. Sümme yumitukum. Sonra, sonra sizi öldürecek, öldürecek. Sümme yuhyikum. Sonra, sonra diriltecek, diriltecek. Sümme ileyhi turcaun. Sonra da ona döndürüleceksiniz. Yani ona derken Allah'a döndürüleceksiniz. Buradaki sonra sümme şu e, edat e, Arapçada dilcilerin terahi olarak ifade ettikleri e, uzun aralıkları ifade eden iki şey, üç şey arasındaki uzun aralıkları, e, zaman dilimlerini ifade etmek için kullanılan bir edat olduğunu söylerler. E, dolayısıyla şimdi Allah ölüyken, buradaki ölüykenden e, kastedilen şey biz yoktuk. Yani hayata gelmemiştik. İşte e, henüz hayata gelmemiş olan varlıklar da ölü hükmünde olduklarından ötürü Allah onları bu kavramla ifade etmiş. Sonra Allah bize hayat vermiş. Ee, sonra tekrar bizi öldüreceğini ifade ediyor. İşte buradaki sonradan kasıt bu dünyada belli bir yaşam sürdükten sonra. Buradaki sümme ifadesi göreceli olarak uzun bir süreyi kapsar. Bazen elli, bazen yetmiş, bazen seksen yıllık, bazen yüz yıllık, bazen yüz yirmi yıllık hatta bir zaman dilimini içerir. Sümme ileyhi turcaun, sonra ona döndürüleceksiniz derken oradaki sümme, şuradaki sümme ise aslında dünya yaşamından sonra e, kıyametin e, kopması e, olayı ile ilgili geçecek uzun süreyi ifade ediyor. Dolayısıyla görece olarak bu kavram iki şey arasındaki e, uzun e, zamanı, e, zaman periyodunu anlatmak için kullanılan bir edat. Sonra ona döndürüleceksiniz. yirmi dokuz. Huvellezî halaka lekum mâ fil ard cemi'an. Burada yine ellezî ismi mevsulü var. E, şöyle diyebilirdik biz buna. Odur ki yerdekileri sizin için yaratan, ama öyle demeyeceğiz. Huvellezî halaka lekum mâ fil ardi cemi'an. Yerdekilerin hepsini, yerdekilerin hepsini, yerdekilerin, buradaki cemi'an hepsi demek. Burada Allah-u Teala e, yerdekilerin tamamını ifade etmek için bu sözcüğü getirmiş. Yerdekilerin hepsini, hepsini sizin için yaratan odur. İşte yani oradaki ellezi ismi mevsulünü bu şekilde e, ifade etmek, tercümeye bu şekilde yansıtmak daha doğru. Yani bunu bazı mealler şöyle yapıyorlar.
Odur ki yerdekilerin hepsini sizin için yarattı ya da yaratan diye e, veriyorlar. Bu hani e, evet anlamı karşılıyor olabilir ama tercüme tekniği açısından yani Türkçe'ye en uygun e, ifade e, şekli olarak bu yazdığım ifadenin daha uygun olduğunu e, söyleyebilirim. Yerdekilerin hepsini sizin için yaratan odur. Sizin için, evet şöyle yazalım. Sümmesteve ile seme. Sonra da sonra da semaya yani göğe yöneldi. Göğe yöneldi. Şimdi hepsini bizim için yaratan odur, Allah'tır. Sonra da o Allah göğe yöneldi. Bunu söylüyor. Şimdi burada isteve ile ile kullanıldığında yönelmek anlamına geliyor. Ama bir de bu kavramın kullanıldığı farklı edatlar da var. Mesela ale kavramı. O da yeri geldiğinde inşallah izah edeceğim onu. Burada yani isteve aslında e, oturmak anlamına geliyor. E, yani ya da bir şey e, eşit olmak ya da düz olmak anlamına geliyor. Ama burada ile harfi cerri, şu ile edatıyla kullanıldığından ötürü isteve bir şeye yönelmek. Burada yönelilen şeyin de sema yani gök olduğu ifade ediliyor zaten. Sonra da göğe yöneldi. Fesevvâhunne seb'a semâvet. Peki Allah göğe niçin yöneldi? Fesevvâhunne seb'a semâvet. Orayı yedi gök olarak düzenledi. O halde şöyle yazalım. Sonra da sonra da göğe yöneldi ve onu onu yedi gök olarak düzenledi. Şimdi sümmesteve ile semai yöneldi semaya göğe fesevvâhunne seb'a semavet ve orayı yedi gök olarak düzenledi. Şimdi buradaki semavat yedi gök olarak düzenledi. Aslında sema bir şeyin üzerini kuşatan tavan anlamına geliyor. Dolayısıyla burada iki tane gök var ama bunlardan bir tanesi bizim bildiğimiz gökyüzü. İşte o gökyüzüne bu ismin verilmesinin sebebi de yani üzerinde yaşadığımız yer kürenin bir çatısı bir e, ya da yer küre için bir tavan olması nedeniyledir. O halde şöyle ifade edelim biz bunu. Sonra da göğe yöneldi ve onu ve onu yedi yedi tabaka diyebiliriz biz buraya. Veyahut da yedi tavan. Yedi tavan tercümede pek hoş e, gelmedi bana. E, yedi tabaka diyelim biz bunu. Yedi tabaka. Yedi tabaka. Yanlış yazıyoruz. Yedi tabaka olarak düzenledi. Sonra da göğe yöneldi ve onu yedi tabaka da demeyelim, yedi kat olarak düzenledi diyelim. Bu daha güzel. Çeviri açısından bu kat da bir anlamda e, bu anlama gelebilir. Hatta kat, bakalım hangi anlamlarda kullanılıyor T D K sözlüğünde. Kat, bir yapıda yer alan daire ve odaların bütünü ve bir yüzey üzerine az veya çok kalın bir biçimde düzgün olarak yayılmış bulunan şey. İşte bakın bizim kast işte semada, yani gök de böyledir. Yani Allah'ın orada ifade ettiği mana da öyledir. Yani yüzey ya da tabaka e, bu anlamda. Başka hangi anlamları var? Üst üste konulmuş şeylerden her biri katman. Evet, bu katman. Evet, bu daha doğru. Yani bizim kastettiğimiz şey işte bakın tabaka, katman. Evet, kat. E, bu daha düzgün. O halde e, oraya e, göğe yöneldi ve onu yedi kat olarak düzenledi. Tercüme açısından bu çok daha e, düzgün. Sedid Kur'an mealine bakmama da izin verin. Onu ben nasıl çevirmişim? E, evet. Yerdekilerin hepsini sizin için yaratan odur. Sonra göğe yöneldi ve onu yedi kat olarak düzenledi. Evet, burada da aynı şekilde çevirmişim. Evet, güzel. Yedi kat olarak düzenledi. Ve huve bikulli şeyin alim. Ve ve o diyelim mi? Bir diyelim bakalım, sonra o ve'yi silebiliriz. Ve o her şeyi bilendir. Her şeyi bilendir. Evet, yirmi sekiz ile yirmi dokuzu bu şekilde bitirmiş olduk Bakara suresinden. Şimdi yaptığımız bu çeviriyi e, kontrol edelim. Keyfe tekfurune billahi ve kuntum emvaten fe ahyâkum. Siz ölüyken sizi dirilten Allah'ı nasıl inkar ediyorsunuz? Evet. E, yani daha önce dediğim gibi hani bunu nankörlük anlamına da e, hamledebiliriz bu kavramı. Siz ölüyken sizi dirilten Allah'a nasıl nankörlük ediyorsunuz da diyebilirdik. Ama biz inkar üzerinden, inkar kavramı üzerinden e, ilerleyelim. ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ ثُمَّ اِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. Sonra sizi öldürecek, sonra diriltecek, sonra da ona döndürüleceksiniz. Tamam. هُوَ الَّذِي خَلَقَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ثُمَّ اسْتَوَى اِلَى السَّمَاءِ فَسَوَّاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ. Yerdekilerin hepsini sizin için yaratan O'dur. Sonra da göğe yöneldi ve onu yedi kat olarak düzenledi. Ve huve bikulli şeyin alim. Ve O her şeyi bilendir.
Ve demeyelim bence burada. O diyelim. O her şeyi bilendir. Evet, bu daha güzel oldu bence. Evet arkadaşlar, Bakara suresinin yirmi dokuzuncu ayetine kadar e, mealini yapmış olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.